Merhaba anne.
Hoş geldin. İyi misin? Gel bakayım sen. Biraz konuşalım seninle. Babana kızma. Anlamaya çalış. Ahmet'in ailesiyle aramızda neler oldu unuttun mu?
En çok niçin üzüldüm biliyor musun? Bu yaz aşkı hemen bitmeli dedi. Yaz aşkı dedi anne. Halbuki bizim niyetimiz ne kadar ciddi bir bilse.
Öyle mi?
Öyle tabii. Okulun bitince evleneceğiz.
Aa, evleneceksiniz demek.
Hı hı.
Güzel. Nasıl olacak bu? Babanı nasıl razı edeceksin?
Bilmiyorum. Nasılsa daha çok var.
Bak, evlilik kararı hayatında vereceğin en mühim karar Yasemin. Bir adamı seversin. İyi günde kötü günde ona destek olursun. Sonra bir bakarsın ki yanında yok. Dışarıda. Hayatın içinde koşuşturmaya dalıp gitmiştir. Sen evde çocuklarınla uğraşır durursun. İyi bir eş olmak için çabalarsın. İyi bir eş olmanın bedeli zannettiğin kadar basit değil kızım. Bu mesuliyeti kaldırabilecek misin?
Evet. Ahmet için her şeyi yaparım.
Peki. Bakalım zaman bize ne gösterecek.
Hoş geldin abi.
Merhaba ufaklık. Ne haber, okul nasıl gidiyor?
İyi. Bunu Işık getirdi. Yasemin abla sana göndermiş. Çok ödevim var. Bana yardım eder misin abi?
Tabii. Sen başla, ben hemen geliyorum.
Sevgilim, babam bizi o vaziyette gördüğü için o kadar kızdı ki artık okula şoförle gidip geleceğim. Yani seni görmem neredeyse imkansız hale geldi. Bir çare bulamadım. Belki sen bulursun. Seni şimdiden o kadar özledim ki o kadar olur. Yasemin.
Merhaba Ahmet.
Hoş geldin hala.
Neyin var senin?
Bir şeyim yok.
Var var. Yasemin'le mi ilgili yoksa?
Her şey gittikçe zorlaşıyor. Görüşmemiz bile.
Daha da zorlaşacak, emin ol. Çünkü memleketi zor günler bekliyor. Hadiseler sizi daha da etkileyebilir.
Bizim aşkımızın bunlarla ne alakası var?
Sizin için yok ama babam ve annen senin gibi düşünmeyecekler. Yasemin'inkiler de öyle. Söyleyebileceğim tek şey var. Biraz sabır Ahmetciğim.
Hı hı.
Biraz sabır, tamam mı canım?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.